Doğum günün ne zaman?
Ee, niye sordunuz?
Saat hediye alacağım da. Belli ki seninki bozuk. Beş dakika demiştim, sekiz dakika oldu.
Üniformanın bir tozunu alayım dedim.
Demek ki neymiş? Akşamdan alınacakmış.
Sabaha kadar yine tozlanır.
Demek ki neymiş? Tozlanmayan bir yere konacakmış.
Öyle bir yer yok ki.
Demek ki neymiş? Öyle bir yer bulunacakmış.
Peki Nazan.
Şapka.
Kafamda.
Yamuk.
Kusura bakmayın. Koşarken aceleyle taktım.
Demek ki neymiş? Dururken sakin bir şekilde takılacakmış.
Demek ki neymiş? Yeni iş aranacakmış.
Sadri gelmedi mi gece?
Hayır.
Allah Allah. Kalacak bir yer buldu galiba kendine.
Bulmuştur.
Nereye?
Okula.
Ben okula gidelim dedim mi?
Hayır.
Demek ki neymiş?
Sorulacakmış.
Aferin, öğreniyorsun. Şimdi boğaza in.
Babam kalkmadı mı daha?
Ay nasıl özlemişse yatağını. Yastığı böyle almış bir kavramış. Milim kıpırdamadan uyuyor. Sen kaçta geldin?
Hmm, geç.
Neredeydin?
Ümit'le takıldık.
Bu takıldık lafına da ben takılıyorum.
Ay anneanne bırak, genç bunlar, takılsınlar.
Uyana bak. Bunlara tamam dedirtecek sonra yarın hani bana hani bana.
Birini mi bekliyorduk?
Yo.
Bana bak. Sakın bu Nedim olmasın.
Yok, ekmek erken çıkmıştı bugün. Ben aldım geldim.
Hacer anne, bu Nedim var ya bizim Ayşe'ye asılıyor galiba.
Bir takılıyor lafı bir de asılıyor lafına.
Sadi dur.
Duramam Ayşe. Fırından yeni çıktım, taze tazeyim. Filiz tut. Buyur. Tatlı, tuzlu, sütlü, unlu.
Sadri nereden çıktı bunlar?
Fırından. Taze taze diyorum ya, ben yaptım.
Ne? Aa.
Üşenmedim. Gittim rica ettim bir fırıncıya. Dedim kardeşim ben çalışmak istiyorum. Para var umurumda değil. Sabahın dördünden beri fırının başındayım. Buyurun. Afiyet olsun.
Sadri topla şunları çabuk geri götür.
Olmaz. Ben bunları sizin için yaptım.
Hayda. Biz mi sana yap dedik?
Bir tadın. Bir tadın, bir tadın. Tadın bir. Bir tadın. Tadın ama. Ama ben bunların hepsini aşkımla yoğurdum. Evet. Belki yirmi bir tane fırınım yok. Ama mangal gibi yüreğim var.
Sadri oğlum kafayı mı üşüttün sen? Ne fırın ne mangalı?
Ayşe. Beni birkaç pasta için terk etmeyeceksin değil mi? Küçücük şeyler onlar Ayşe. Ben sensiz yapamam.
Sadri gider misin lütfen?
Giderim. Ama eğer sen de geleceksen.
Günaydın. Sadri? Senin ne işin var burada?
Sabaha kadar fırında çalışmış, bize pasta kurabiye yapmış.
Hulusi amcam, beni bir tek sen anlarsın. Pasta.
Oğlum sen manyak mısın? Bütün planı mahvedeceksin. Sakın bir daha buraya gelme. Hadi.
Sen de yanlış anladın be Hulusi amca.
Ne şanslı şoförsün. Sayemde egzoz dumanı yerine şu yeni açmış erguanların mis gibi kokusunu içine çekiyorsun. Kim bilir ne güzel anılar geliyor aklına sevdiklerinle.
Hayır. Sadece artık senin sadece şoförün olduğum geliyor aklıma. Bu üniformanın içinde kafamda bu şapkayla.
Aa, bir şey mi dedin?
Hı hı, evet dedim.
Daha uzun bir şeyler söylediğin gibi geldi bana. Biraz da böyle bozuk bir ifade vardı sanki yüzünde.
Siz öyle gelmiş.
Keşke Sofya da burada olsaydı.
Ya arka camı da o silerdi. İşimiz çabuk biterdi.
İnsanın bir işi sevdiğiyle birlikte yapması ne hoş bir duygu değil mi?
Buyurun.
Ne dedin sen?
Buyurun dedim. Camları sildim. Gidebiliriz isterseniz.
Biraz daha oturmak istiyorum.
Ay!
Affedersiniz.
Ay çok pardon.
Önemli değil. Olur böyle şeyler. Size bir şey olmadı ya.
Yo iyiyim.